Allah'ın rahmeti, hidayeti, mağfireti bizimle olsun. Muhammed Raşit Yılmaz, kesin dönüş Allah'adır. Rabbimiz bize rahmetinden bir nur ihsan ediyor. Hidayet ve rahmet. İnananlar, bir top, inananlar, inanan bir kavim, topluluk, insanlar için yol gösterici ve rahmet içinde bulacakları bir e, nimet bahşediyor. Bu Kur'an'ın içinden, Kur'an'ın rehberliğinde e, yazılan kitaptır. Bu Allah'ın e, hikmetten ihsan ettiğidir. Ancak insanların çoğu o kadar büyük e, yanılgıyla kitapta, Kur'an'ın içerisinde baştan sona muhatabı kendisine, muhatabına e, açmak suretiyle e, hem biznillah ile Kur'an'ı açıklayacak, hem ondan onun içinden e, şu anda olmak üzere geçmişten toplanan yığınla birçok ihtilafları Allah'ın iz, izni ve ihsanı ile son bulacak bir rahmet, bir kitap Rabbimiz bize bahşediyor. Ve bu e, Kur'an'ın elbette müjdelediğidir. Ancak insanların çoğu Kur'an'da hiçbir suretle bu son kitaptır deme diyen hiçbir ayet işaret dahi olmamasına rağmen aksine kendinden sonra gelecek kitabı müjdeleyen ve e, zaten bunu gerçekten iman, gerçekten öğüt alan, Allah'ın ayetlerinden inanan, ahiretten korkan, Allah'tan korkanların anlayabileceği şekilde e,